Merhaba sevgili magazin severler. Melek Mosso hakkında son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz gibi Melek Mosso'nun geçtiğimiz hafta Isparta'daki konseri belediye tarafından ahlaksızlığa özendirdiği iddiasıyla iptal edilmiş ve valilik kararıyla Mosso yerine Seda Sayan davet edilmişti. Melek Mosso ile sahneye çıkacak olan Derya Uluğ ve Funda Arar da bu karar sonrasında konserlerini iptal ederek Mosso'ya destek olmuştu. Ünlü şarkıcı Melek Mosso'nun bir konseri daha valilik kararı sonrasında iptal edildi. Üç gün sürecek olan Emircan İğrek, Sagopa Kajmer gibi sanatçıların da katılacağı Fullfest etkinliği ormanda konaklama yasağı gerekçesiyle yasaklandı. Henüz şarkıcılardan iptal kararına dair bir açıklama yapılmadı. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenileriniz kanalıma çok yardımcı oluyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.